Beynin kan dolaşımının aniden birkaç saniyeliğine azalması presenkopa yani bayılır gibi olmaya, bundan daha uzun süre sürmesi ise bilincin tam kapanmasına sebep olarak senkopa yani bayılmaya neden olur. Beynin kanlanmasının azalmasına neden olan şey genellikle kan basıncımızı anlık olarak ayarlayan otonomik sinir sisteminin kimi insanda yapısal olarak kimilerinde ise kullanmakta oldukları ilaçlar nedeniyle kusurlu çalışmasıdır. Bunun sonucu olarak da özellikle az su içilen ve çok terlenilen günlerde uzun süre ayakta durulması, oturulan yerden hızlıca ayağa kalkılması, boynu sıkan kıyafetler giyilmesi, şiddetli ağrı ve korku hissi yaşanması ya da vücudun büyük damarları üzerine bası uygulanması gibi durumlarda tansiyonun bir anda çok hızlı düşmesine neden olabilmektedir. Bayılmanın sık rastlanan bir diğer sebebi de kanın kalp tarafından beyne doğru yeterince pompalanamamasına neden olan kısa süreli geçici ritim bozukluklarıdır. Nadiren ise kişide altta yatan ciddi bir yapısal kalp hastalığı bulunur. Olmadık bir yer ya da zamanda gerçekleşen bayılmanın kendisi bir kişi için yeterince tehlikelidir zaten. Ancak asıl tehlike bayılmanın nedeni olabilecek altta yatan hastalıklardır. Bu hastalıkların gelecekte bayılmaların olmadık zamanlarda yeniden tekrarlamasına, hatta ani ölüme dahi neden olabilecek sonuçları olabilmektedir. Nedenle senkop yaşayan ya da tekrarlayan presenkop yani bayılır gibi olma durumları olan kişilerin bunun nedenlerinin araştırılması için bir hekime başvurmalarını öneriyoruz. Hayat kalitenizin sağlığınızla doğru orantılı olduğunu unutmayın lütfen. Sağlıklı günler.